Hoş geldiniz. Bu videoda Android telefonunuzun ekranını Xiaomi TV'nize nasıl yansıtacağınızı göstereceğim. Öncelikle hem televizyonunuzun hem de Android akıllı telefonunuzun aynı Wi-Fi ağına bağlı olduğundan emin olmanız gerekiyor. Bu yüzden televizyonunuzda ayarlara gidin, ağ bölümünü açın ve burada hangi Wi-Fi ağının bağlı durumda olduğunu kontrol edin. Ve akıllı telefonunuzda da aynı Wi-Fi ağına bağlı olduğunuzdan emin olun. Bu yüzden kontrol merkezini aşağı kaydırın ve akıllı telefonunuzun bağlı olduğu Wi-Fi adını kontrol edin. Bundan sonra televizyonunuzda ekran yansıtmayı etkinleştirmeniz gerekecek. Uzaktan kumandanızda ana ekran tuşuna basılı tutun. Bu kenar çubuğunu görene kadar bekleyin ve kenar çubuğunda ekran yansıtma seçeneğine gidin. Evet seçin ve bundan sonra akıllı telefonunuzda ekran yansıtmayı etkinleştirmeniz gerekecek. Kontrol merkezini aşağı kaydırın ve yansıt cast seçeneğini bulun. Gördüğünüz gibi benim durumumda tam burada ve bu şekilde görünüyor. Bazen de sol alt köşesinde Wi-Fi simgesi olan bir dikdörtgen şeklinde görünebilir. Ve eğer burada göremiyorsanız kontrol merkezini düzenlemek için ya kalem simgesine dokunabilir ya da parmağınızı basılı tutabilirsiniz. Ayarlar menüsünde. Ardından yeni bir kutucuk veya yeni bir daire eklemek için artı simgesine dokunun ve listeden yansıt cast seçeneğini seçin. Benim durumumda zaten ekli olduğu için bunu yapamıyorum ama siz cast seçeneğini ekledikten sonra ona dokunun ve şimdi akıllı telefonunuzun TV'yi bulmasını bekleyin. Cihazı bulduğunda listede görünecek. Ancak tüm Android akıllı telefonlar bu özelliği kullanamayacaktır. Çünkü hepsi TV'nizle uyumlu değildir. Ne yazık ki akıllı telefonunuzun TV'nize bağlanıp bağlanamayacağını nasıl tespit edeceğinizi size kesin olarak söyleyemem. Çünkü bu tamamen kişisel bir durum ve aslında pek de. Evet, bu tamamen akıllı telefonunuzun çıkış yılına bağlı. Kesinlikle eski akıllı telefonlar TV'nize yansıtılamayacaktır. Ama bazı yeni modeller de nedenini tam olarak bilmesem de bunu yapamıyor. Bu yüzden cihaz listesinden televizyonunuzu seçmeniz yeterli. Ardından tüm ekranı veya tek bir uygulamayı yansıtmak üzere iki seçeneğiniz olacak. Benim durumumda tek uygulama mevcut değil. Ancak tek bir uygulama seçeneği mevcutsa tek uygulama seçeneğine dokunup ardından yayınlamak istediğiniz uygulamayı seçebilirsiniz. Aksi takdirde tüm ekranı seçin ve yayınlaya dokunun. Bundan sonra akıllı telefonunuzun ekranı Android TV'nize yayınlanacaktır. Yayınlamayı durdurmak için eğer akıllı telefonunuzda mevcutsa bir kısa yol kullanabilirsiniz. Ya da kontrol merkezini aşağı kaydırıp yayın simgesini bulup ona dokunabilirsiniz.
Bu işlem ekran yansıtmayı devre dışı bırakacaktır. Ayrıca akıllı telefonunuzun ve televizyonunuzun her ikisinin de en son sürüme güncellendiğinden emin olun. Akıllı telefonunuzda sistem ve güncellemeye gidin, ardından yazılım güncellemeye girin. Cihazınızın en son sürüme sahip olduğundan emin olun. Benim durumumda aslında yüklenmesi gereken bir güncelleme var. Ama eğer cihazlarınız birbirine bağlanamıyorsa her ikisinde de güncellemeleri kontrol edin ve gerekli tüm güncellemeleri yükleyin. Televizyonunuzda eğer mevcutsa bir güncelleme bulmak için ayarlara gidin, cihaz ve yazılım kutucuğunu seçin, ardından hakkında bölümüne girin ve güncellemeleri kontrol et veya bir güncelleme yükle seçeneğine tıklayın. Gördüğünüz gibi televizyonum şu anda güncel, yani her şey düzgün çalışmalı ve diğer tüm yayın sorunları büyük olasılıkla sadece uyumluluk problemidir. Tüm Android akıllı telefonlar bu televizyonla uyumlu değildir. Bu video bu kadardı. Umarım size yardımcı olmuştur. Eğer yardımcı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Bize beğeni bırakın, yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.